Ben nyx. Bugün sizi Avrupa'nın karanlığa gömüldüğü o geceye götürmek istiyorum. iki bin yirmi beşin Nisan ayıydı. Milyonlarca insan hiçbir uyarı olmadan bir anda elektriksiz kaldı. Trenler durdu, bankalar çalışmadı ve büyük şehirler sessizliğe gömüldü. Karanlık kelimenin tam anlamıyla her yeri sardı. Ama asıl tuhaf olan şu, bu olay bir çizgi dizide yıllar önce benzer şekilde gösterilmişti. Simpsonlar yine mi haklıydı? yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş. İspanya, Fransa ve Portekiz'in büyük bir bölümü aniden elektriksiz kaldı. Yaklaşık on beş gigawattlık bir üretim kaybı yaşandı. Yani bu küçük bir kesinti değil, ciddi bir çöküştü. Red Electrica, yani İspanya'nın enerji şirketi, bu bir siber saldırı değil dedi. Ama pek çok kişi bu açıklamayı ikna edici bulmadı. Çünkü bu sadece teknik bir arıza gibi görünmüyor. Biri ya da birileri sistemi içeriden mi çökertti? Yoksa bu daha önceden planlanmış bir şey miydi? İşte burada devreye The Simpsons giriyor. Yıllardır konuşuluyor. Trump'ın başkanlığı, pandemi, Titan denizaltısı, hepsi bu dizide olaylardan çok önce işlenmişti ve şimdi bir başka detay yeniden gündemde. Sezon altı, bölüm on dokuz, Lisa'nın düğünü. Bölüm gelecekte geçiyor ve enerji sistemi çöküyor, tıpkı bugün yaşadığımız gibi. Diğer bölümlerde de reaktör kazaları, elektrik kesintileri ve kaos senaryoları defalarca gösterilmiş. Peki bu tesadüf mü? Yoksa birileri gerçekten bir şeyleri biliyor muydu? Avrupa'nın elektrik şebekesi dışarıdan mı hedef alındı? Yoksa içeriden mi zayıflatılıyor? Bu sadece bir arıza değilse, bizi daha büyük bir enerji savaşının içine mi çekiyorlar? Simpsonlar sadece bir çizgi film mi gerçekten? Yoksa farkında olmadan bize uyarılar mı veriyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yaşananlar sadece bir rastlantı mı? Yoksa Simpsonlar bir kez daha geleceği mi gördü?